Evet sevgili dostlar, düşünceleriyle arası iyi olanların ellerini bir görebilir miyim? Benim düşüncelerim çok güzel, çiçekli, böcüklü falan. Aa, çok az el kalktı sevgili dostlar. Demek ki pek memnun değiliz. Peki çok memnun değilim diyenlerin ellerini göreyim. Orada da 4 kişi kaldı. Geri kalan düşüncelerle hiç ilgilenmiyor anladığım kadarıyla. O zaman bugün program biraz boşa mı geçecek? Yok, aslında ilgileniyorsunuzdur. Yani düşünceler kafamız kaynayan bir kazan gibi. Hani böyle kaynayan bir çaydanlıktaki suyun içindeki su kabarcıklarına benziyor bizim zihnimiz. Bu düşüncelerin büyük bir çoğunluğunu fark etmiyoruz bile. Sadece yüzeye çıkanları ya da bir şekilde bize bir şey yaptıranlarını fark edebiliyoruz. Onlar bizim bilinç alanımıza giriyor. Ama ona rağmen çoğumuzu bunaltacak derecede fazla. Tabii ki sevgili hanımefendilerde daha fazladır. Biz beyinleri, zihni biraz daha düz çalışıyor, öyle diyorlar. Yani ben öyle çok fazla gürültü bilmiyorum mesela ama hanımlar genellikle bu durumdan çok şikayetçi. Şaka yapıyorum, beyler de aslında bu konudan biraz muzdarip. Aslında oturup dinleyecek olursak zihnimizde sürekli fokurdayan bir şeyler var. Sorun şu, biz bunları çoğu zaman oturup dinlemeyiz. Günlük hayatın gailesi içerisinde işte aklımıza bir şey gelince gereğini yaparız. Biri bir şey deyince o ne gerektiriyorsa onu yaparız. Ama oturup tek başına benim aklımdan neler geçiyor, hangi düşünceler hangi sıklıkla tekrar ediyor, niye bunlar sürekli benim aklıma geliyor, acaba başkalarının da aklına böyle şeyler geliyor mu diye uzun uzun çalışmayabiliyoruz. Fakat bunun şöyle bir sıkıntısı var. Günlük hayatta yapıp ettiğimiz birçok tekrarlı davranışlarımız var biliyorsunuz. Bazıları alışkanlıklarımız, bazıları maalesef kötü alışkanlıklarımız. Ve bir kısmının farkındayız, çoğunun hiç farkında değiliz. Ve bu alışkanlıklar yavaş yavaş bizim hayatımızı oluşturuyor. Peki bu davranışlar nereden geliyor? Aklımıza bir şey geliyor. Mesela canımız bir şey istiyor. Gidiyoruz dolabı açıp ağzımıza atıyoruz. Bir şey diyesimiz geliyor, pat diye söylüyoruz. Oraya değil buraya gidesimiz geliyor. Aklımızda öyle bir düşünce oluşuyor. Biz oraya gidiyoruz. Fakat durup düşünüp de bu davranışların hangi düşüncelerden kaynaklandığına bakmaya başladığımız zaman ilginç bir şey çıkıyor arkadaşlar ortaya. Niye onu düşündüğümüzü ve niye onu yaptığımızı bilmiyoruz çoğu zaman. Fakat günlük hayatta yapıp dururken bunlar bize çok normal geliyor. Ve sıklıkla da bir arızamız var. Bende de var. Vallahi yalan yok. Aklına gelen hemen her düşünceye bir şey yapma zorunluluğu. Kalkıp mesela onunla ilgili bir şey yapma. Mesela canım cep telefonuna bakmak istiyor. Alıp bakıveriyorum. Yani niye aklıma geliyor da ben bunu niye yapıyorum diye sormaya bile fırsatım olmuyor. Yani böyle biraz dürtüseliz. Aklımıza geleni hemen yapabildiğimiz bir dünyadayız. Hayatımızda memnun olmadığımız bir şeyler varsa bunu değiştirmenin en kolay yolu ne? Bizi bu davranışlara iten düşünceleri anlamak öncelikle. Bunları fark ettikten sonra değiştirebiliriz diye düşünüyorum. Niye düşünüyorum? Uzmanlar böyle söylüyor.